Bunları biliyor muydunuz? Arkadaşlar, şu an Mısır'dayım biliyorsunuz gördüğünüz gibi. <laughs> Ve şunu öğrendim. Mısırlılar 5000 yıl önce diş macunu kullanıyormuş. Bu diş macunu peki nasıl yapılıyormuş? Çürük kemikler ve yumurta kabuklarından yapılıyormuş abi. Düşünsene, yatağından kalkıp gidiyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun, yumurta kabuğuyla kemiği dişine sürüyorsun. Ne kadar berbat bir olay ya. Ve ayrıca arkadaşlar, Kleopatra Mısırlı değil. Biliyorsunuz ki Mısır'ın kraliçesi Kleopatra tüm Mısır'ı ele almış ve ülkeyi yönetmiş. Ama bu kişi Mısırlı değilmiş aslında. Bir göçmen olarak Mısır'a gelip burada bir payitaht kurmuş ve krallık kurmuş kendine. Al bu bilgiyi, ne yapıyorsan da yap. Bir yılın 365 gün olduğunu biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuz. Peki bunu 5000 yıl önce gene kim bulmuş? Mısırlılar. Nil Nehri'nin yükseliş ve alçalışına göre adamlar takvim yapmış la. Yani şu an evinizde duran, telefonunuzun kenarlarında bir yerlerde duran takvimin icadını da zamanında artık Tutankamon mu yapmış, Kleopatra mı yapmış bilmiyorum ama Mısırlılar bulmuş. Dediğim gibi alın ne yapıyorsanız yapın bu bilgileri hadi. Hadi ben biraz jacuzzi'de yüzeceğim hadi. Jacuzzi'de yüzeceğim. <laughs>